Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size kümesimi tanıtacağım. Şurada bir takım mavi ve dumanlı var. Bunlar iki gün önce yumurtladı. Yumurtalarını bakıcı kuşa koydum altına. Şu anda bekliyorlar. Burada bir takım da ak kuyruklu yine bir mavi erkek, mavi dişi var. Yavruları var bunların da on günlük. Yine bunlar da aynı yuvanın aynı kardeş bunlar. Beyaz var. Eş değiller ama ileride eş olabilirler. Bu ise duman ve mavi erkeğin yavruları. Bir tanesi öldü bunların küçükken, iyi besleyemediler galiba. Burada bir tane de sinekli bir tane taklacı kuş daha bir de burada var. Şurada ise yeni aldığım iki tane tavuğun buraya alışmışlar, yumurtluyorlar. Kuşlarımızı yemleyelim şimdi. Toplamda iki takım var. Diğerleri eşli değil henüz. Kurt gibi acıkmışlar.
Arkadaşlar kuşlarımı bir de dışarıda yemlerken göstermek istedim. Şu iki süt beyaz aynı yuvanın cücüğü. Şu ayağında kırmızı bileklik olan şu mavi ile şu duman eş. Şu mavi ile ise şu ak kuyruk olan eş. Şu zaten mavilerin yavrusu. Şu ise sinekli sakallı dediğimiz bıyıklı sinekli taklacı. Kuşlarım bu kadar. İçeride de iki tane yavrum var. O ak kuyrukla mavinin. Onları da göstereyim. Onlar da buradalar. Böyle iki tane on günlük. Renkleri yeni yeni belli oluyor. Beyazlık var, grilik var. Paçalı. Bir çift de öbür kümesimde var. Onları bu taklalardan aldığım yumurtaları onların altına koyarak onları bakıcı olarak kullanıyorum. Böyle.